Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey bağlayacağız. Balık kancası bağlayacağız. İki farklı modelle. Birinci modelimizi yapıyoruz. Şunu alayım. Şöyle. Şöyle yapıyoruz ve şunu da şu şekilde yaptıktan sonra üstünden geçirip şöyle sıkıyoruz. Sonra tekrar burkuyoruz. Tuttuktan sonra şöyle geçirip ve asılıyoruz. Birinci yöntemimiz bu. Diğeri klasik olan yöntemimiz. İpi bir uzunca çekiyoruz şu şekilde. İpi çektikten sonra biraz daha çekelim. Şu şekilde çektikten sonra doluyoruz. Şöyle dolayalım. Ben biraz fazla dolamayı seviyorum. Siz bir 2-3 tur attıktan sonra çekebilirsiniz. Doladıktan sonra şunu tutuyoruz. Şöyle tutup tutup şu şekilde deliğinden geçirip asılıyoruz. Şöyle. Sonra da asılalım ve evet, bu şekilde de bağlanmış oldu. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.